Asuman! Ne kadar patates lazımdı?
Efendim canım?
Patates diyorum, patates ne kadar lazımdı? Ayrıca ne bu ya sabah sabah, ne patatesi?
Ne dedim ya sana hayatım Mete, ben babamın aşk patatesinden istiyorum diyor.
Allah Allah, bu çocuk da yemin ediyorum ha, sanki sünnet çocuğu değil de damat. Sanki sünnet düğünü yapmadık, düğünü yaptık beyefendinin.
Ya tamam hayatım tamam, kırma çocuğu. Biliyorsun üzgün zaten.
Tamam tamam, bir şey demedik. İyi, ben depoya gidiyorum. Sen de istiyor musun patates?
Ya benim kocam aşk patatesi yapar da ben yemez miyim? Oh be oh.
Oo. Vallahi patates ayağına da öpücüğü de kaptık, iyi mi? Hadi bakalım.
Korkma korkma, benim Gıdı Gıdı Behçet, tanımadın mı yoksa?
Ne işin var lan senin burada?
Döndüm enişte. Hasretinize dayanamadım, geldim. Enişte. Enişte.
Tamam oğlum, tamam lan, Allah Allah. Lan özlemişim lan vallahi kerata ha.
Vallahi ben de çok özledim enişte. Seni, kasabayı, herkesi çok özledim.
Allah Allah razı olsun Behçet de. Oğlum sen niye ön kapıdan girmedin? Ne yapıyorsun lan bunun içinde? Buradan fırlıyorsun böyle.
Ben dün gece burada kaldım enişte. Helal et. 12 tane de patatesinizi yedim.
Nasıl yedin? Çiğ mi yiyorsun bunları? Oğlum pişireydin ya lan.
Merak etme sen beni düşünme enişte, ben alışkınım. Zaten İstanbul'dan buraya kadar meyvenin dalından, bitkinin kökün, çalının yaprağına kadar ne bulduysam yiye yiye geldim enişte.
Allah Allah ya. Ulan arkadaş insan hiç mi değişmez ya? Vallahi. Gel bir içeri gidelim kahvaltı yapalım hadi.
Sağ ol, sağ ol da enişte.
He?
Benim burada olduğumu kimselerin bilmemesi lazım.
Niye lan? Ne yaptın oğlum? Başına bela mı aldın yoksa? He? Şş, kızımız neyimi kaçırma.
Yok be eniştem, kim baksın bize?
<laughs> Doğru o da.
Başka bir mesele var da sen boş ver onu. Enişte, benim senden başka gidecek kimsem yok. Müsaade et, bir süre burada kalayım.
Nasıl burada? Oğlum burada kalınır mı lan?
Kalınır tabii ya, niye kalınmasın? Kale gibi yer, ben şuraya kıvrılır yatarım. Enişte, kimselere de bir zararım olmaz. Sen de ne olur benim burada olduğumu kimseye söyleme.
Behçet tam söylemeyeyim de. Oğlum abin var, abine gitsene lan.
Abime mi?
Hı?
Hamdi abi.
E?
Hapiste değil mi?
Yok lan çıktı o. Haberin yok mu?
Şeytan görsün onun yüzünü. Unuttun mu bize neler etti enişte? Kalmam ben onun yanında. Ben burada kalırım.
Yok lan yok. Hiç abin eskisi gibi değil ha. Bayağı çok değişti. Dedemin tedrisatından geçti ya. Vallahi bal kaymak gibi bir şey oldu lan.
Allah Allah.
He?
Yalan söylüyordur o enişte. Neyse.
Hı.
Müsaade et burada kalayım. Yoksa ben başımın çaresine bakarım.
İyi tamam kal, ne yapalım?
Aslan enişte.
Oğlum bak. Enişte deyip durma lan. Enişten miyim ben senin ya? Bak aynı devam ediyorsun ha.
Tabii eniştemsin. Bacımla evlenmesen de bu can, bu bedende olduğu sürece manevi eniştemsin sen benim. Aslan enişte!
Allah.
Aslan eniştem! Aslan!
Lan oğlum. Lan.